Kıymetli dostlar, bir kız babası olarak her kız anne babasına ısrarla tavsiye ediyorum. Telefonumda kızımın ismini cennet vesilesi olarak kaydettim. Size de tavsiye ederim. Çünkü onlar bizim cennet vesilelerimiz. Onlar vesilesiyle cennete gideceğiz inşallah. Dolayısıyla bizi cennete götürecek kızlarımızı da öyle yetiştireceğiz ki bizim anlayışımızda hayat dediğimiz zaman hem dünya hem ahiret anlaşılır. Sadece dünya hayatı değil, ahiret hayatı da değil. Dolayısıyla kızlarımızı hem dünyalarına faydalı olacak, hem ahiretlerini mamur edecek öyle bir hayata onları hazırlayacağız ki yarın evlendiklerinde de bize teşekkür edecekler. Sümbül Valide Sultan Kız Kur'an kursumuzda hocalarımız rehberlik programı hazırlamışlar. Yıllık çalışma takvimi. Her ayın içerisinde bir tema veriliyorlar. O tema üzerinden çocuklarımızın fikri, yani her ay içerisinde gezecekleri yerleri, okuyacakları kitapları, izleyecekleri filmleri ve konferanslarını o tema üzerinden gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla kızlarımız hem dünya hem ahiretlerini mamur edecek dört dörtlük bir programı dahil olmuş oluyorlar. Bütün dörtten beşe geçmiş olan kızlarımızın hafız olmalarını düşünmeseler bile en az bir yıl bu programa dahil etmeli ve Kur'an kursuna göndermeli.